İlk böyle ergenliğe girdiğim zamanlar özel bölgemde kıl çıkmaya başlamıştı. Hepimiz ilk oradan çıkarttığımız için ilk oraya girişiyoruz.
<laughs> İlk gelen yerden kurtulursak sorun.
Bir daha gelmez belki. Hani ağaç yaşken eğilir hesabı var ya. Özel bölgemde kıl çıkmaya başlamıştı. Ben de almaktan çok korkuyordum. Annem de al al diye zorluyordu. O zaman da annemin çok yakın bir komşusu vardı. Ben aylarca, belki bir yıl ellettirmemiştim korkudan. Onu da çağırdı.
Kız destek ekip çağırmış, bakar mısın? Ama bir yıl azimle elinden kurtulunca.
O elimi tuttu, annem bacaklarımı. Annem eldiveni takıp teker teker çekmeye başlamıştı. Yani kadın benim oramı niye görüyor? Niye bana Çin işkencesi yapılıyor? Bağıra çağıra yaptılar. Travma kaldı. Hala da yaptıramam demiş. Ben de yaptıramazdım.
Ya.
Düşünsene kız yere yatırmışlar. Biri ellerini tutmuş, biri ayaklarını tutmuş. Ağda da yapmıyorlar. Eldiven takıp tek tek çekiyorlar. Bu bildiğim modern Çin işkencesi. Annenle aranız iyi mi? Ya da üzecek bir şey mi yaptın? Ya da annenin çok farklı bir sevgi dili var. <laughs>